Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 1 Şubat Salı, Adana altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Adana'da 7 koşulu bir program var. Altılı ikinci koşudan başlıyor. Handikap 14 bir mücadele. 4 ve yukarı Araplara ait 1400 metre kum piste çıkacaklar. 10 tane safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Açıkçası ben de geniş oynayamayanlara bu koşuda 6 tane safkan önereceğim ama bu koşuda sürpriz çıkma ihtimali de yüksek. Ben bu koşuyu geniş oynayanlara kapatmayı önereceğim açıkçası. İlk olarak favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim 7 numaralı Uçan SS diyeceğim ben. Benim ciddi favorim arkadaşlar bu koşuda. Çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Son ikinciliği tatminkar Uçanoğlu temsilcisinden. Benim favorim. Rakip olarak önereceğim safkansa 10 numaralı Hattat. İnanılmaz hazırlıkları var. Hisar Bey temsilcisinden etkili bir yarış bekliyorum. 52 kilo avantajını da değerlendireceğini düşünüyorum. Ciddi rakip olur bana göre. 3. sıradan 8 numaralı Baba Ramazan diyeceğim ben. Bu safkandan da etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim özellikle arkadaşlar. Ve 4. sıradan 1 numaralı Bayçil. Ağır kilosuna rağmen bu safkanı da önlerde önermekten yanayım. 5. sıradan 4 numaralı Çifte Telli. Safkandan da etkili bir yarış gelebilir. Kaysberg temsilcisinden bir önceki yarışını kazandı. Bu koşuda da etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim önlerde. Ve son olarak da 6 numaralı Feyat Baba diyeceğim. Uzun mesafelerde etkili değil ama son yarışlarında kısa mesafelerde çok daha etkili bir safkan arkadaşlar. Bu safkanı da önermekten yanayım. Dediğim gibi geniş oynayanlar kapatmaya kadar gidebilir. Bu koşuda 3 numaralı Büyük Kenan da Gelibolu temsilcisi gelirse niye geldi diyemeyiz. 2 numaralı oğlum Ahmet de etkili bir yarış gelebilir. Dediğim gibi kapatmaya kadar önerebileceğim bir yarış açıkçası. Ama öndeki sıralamadan geniş oynayamayanlar değerlendirebilir diye size aktaracağım. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise satış bir mücadele. 4 ve yukarı İngilizlere ait 1900 metre kum piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de size bu koşuda banko önereceğim. Son yarışındaki ikinciliği bana göre müthişti arkadaşlar. Ben bu koşuda da çok iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Uzayan mesafe bana göre lehine. Son yarışındaki 1400'ünü 1.28 içinde tamamladığı yarışta da etkili koşmuştu bana göre. Kazanmaya yakındı. Hakem temsilcisinin anneden de çok kaliteli bir kardeşim sahip King Mango gibi. Ben bu safkanın bu koşuda da uzayan mesafenin de lehine olduğunu düşünerek hakem temsilcisinin Ayhan Kurşun deklarası da cazip. Bu safkanı size banko olarak önereceğim. 3 numaralı Hasan Efe diyeceğim ben arkadaşlar. Safkan'dan ben etkili bir yarış bekliyorum. Umarım yanılmayız bu bankoda da.
Ve günün 3. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 4 bir mücadele. 4 yaşlı Araplara ait 1400 metre kum piste çıkacaklar. 8 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda 2 safkanı çok önde tutuyorum ama tabii çok geniş oynayanlara bir de aklında kalmasın diye bir safkanı da önereceğim. İlk olarak geniş oynayamayanlara çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim bir önceki kısa vade 8 yarışındaki tabelası bana göre çok tatminkar, bu gruptan bir tık üstün olduğunu düşünüyorum. 4 numara Al Toprak benim favorim arkadaşlar. Müslüm Çelik idaresinde benim ciddi favorim. Rakip olaraksa son yarışını 1900'de 2.15 içinde tamamladı. Dördüncülük yaptı. 7 numaralı Kral Tunca bana göre çok ciddi rakip olur bu safkana. Tabi dediğim gibi bir çizgi çekeceğim. Çok geniş oynayanlara da aklında kalmasın diye önlerde öneriyorum hep. 8 numaralı Şen Atı'ı da bu grupta söz sahibi olabilir diye önereceğim arkadaşlar. Bu üç safkanla umarım bu koşuyu atlatırız. Ve günün 3. koşusuna gel, 4. koşusuna geldiğimizde ise arkadaşlar kısa vade 6-1 yarış. 3 yaşlı İngilizlere ait 1900 metre kum piste çıkacaklar. Hafız koşusu. 6 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Bense geçen de banko önerdim. Yarışı kazandı, beni yanıltmadı. Bir numara Espanzo'dan gene bir galibiyet bekliyorum Ayhan Kurşun idaresinde. Benim ciddi favorim. Rakip olaraksa çok ciddi rakip olacağını düşündüğüm 2 numaralı Action'da son yarışını kazandı. Formda safkan. Kaliteli bir safkan. Kumaşı olan bir safkan. Ben bu koşuda da etkili olacağını düşünüyorum. Kulvarda bir çekmiş Müslüm Çelik idaresinde ciddi rakip olur bana göre. Ve son olarak da 4 numaralı Gold Dazing. Uzun mesafelerde etkili bir safkan. Annelerinde Amerikan orijin. Bu safkanı da özellikle önereceğim. Umarım bu 3 safkanla bu koşuyu da atlatırız. Ve günün 5. koşusuna geldiğimizde ise şartlı bir mücadele. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kuma çıkacaklar. Hayatının ilk koşusunda birincilik için mücadele verecekler. 6 numaralı Tefo Bey ve 8 numaralı Hakebe bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben de size bu koşuda 5 tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi yarış yapmasını beklediğim 1200'ünü 1.16 içinde tamamladı. Anneden Amerikan orijini olan 9 numaralı Spice Walk. Benim ciddi favorim arkadaşlar. Ben iyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Rakip olaraksa 6 numaralı Tefo Bey Ekürüler'den Ayhan Kurşun idaresinde gene etkili bir yarış bekliyorum. İdman görüntüsü müthişti. Bu safkanı da özellikle önereceğim. 3. sıradan 5 numaralı Like Me Kaneko temsilcisini Özcan Yıldırım idaresinde önereceğim. 4. sıradansa gene idmanı müthiş olan Gökhan Kocakaya idaresinde Harlan Drak. Bu safkandan da etkili bir yarış gelecektir düşünüyorum. Anneden çünkü Lina Navgıt gibi kaliteli bir safkanla kardeş. Baba da Luxor. Ben bu kısa mesafede çok etkili olacağını düşünüyorum Gökhan Kocakaya idaresinde. 3 numarada Harlan Drak'ı da önereceğim özellikle. Ve son olarak da 2 numaralı gene idmanını beğendiğim Kue yavrusu, kısa mesafelerde etkili bir orijin. Anneden Yunaşka yavrusu 2 numara Fest Leo diyeceğim ben Mehmet Akyavuz idaresinde.
Gene etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim. Umarım bu safkanlarla da bu meydanı atlatırız arkadaşlar. Ve günün son koşusuna geldiğimizde ise gene gelmeden önce her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim YavuzYL 943 00853. Buradan da videosunu yapmadığım programları elimden geldiği kadar şablon şeklinde paylaşmaya gayret ediyorum. Bizi buradan da takip edebilirsiniz. Bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Bize destek olun. Elimizden geldiği kadar çok daha iyi videolar yapmaya gayret edelim arkadaşlar. Ve günün son koşusu handikap 16 bir mücadele. 4 ve yukarı İngilizlere ait 1900 metre kum piste çıkacaklar. 11 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek arkadaşlar. Bense bu koşuda son yarışında gene banko önerdiğim ve kazandı, beni yanıltmadı. 2 numaralı Lakers. Ben gene çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Çünkü uzun mesafelerde çok etkili bir safkan. Ben bu safkanı hakem temsilcisini özellikle önlerde önereceğim. Rakip olaraksa gene 1400'ünü 1.27 içinde tamamladı. Uzayan mesafe lehine bana göre. Mehmet Akyavuz idaresinde 7 numaralı Pleasantly Boy. Bu safkanı da özellikle ciddi rakip olarak önereceğim. Üçüncü sıradan gene bir kaliteli bir safkan bir yarış gördü. 1 numaralı Stoko'yu da ihmal etmeyin derim. Elinizden geldiği kadar imkanınız dahilinde değerlendirin diye önereceğim arkadaşlar. Ve günün dördüncü safkan olarak önereceğim son koşusundaysa gene 11 numaralı Javinger. İnanılmaz hazırlıklara sahip. Smart Robin temsilcisini 50 kilo avantajıyla iyi bir yarış gelebileceğini düşünüyorum. Dördüncü sıradan önereceğim. 11 numaralı Javinger. 5. sıradan 4 numaralı Baba Aron. Gene kaliteli bir safkan bana göre. Son üçüncülüğü tatminkar, bu grupta ihmale gelmez. Ve son olarak da 5 numaralı Kings Page diyeceğim. Gene aynı grupta koşan Smart Robin temsilcisi Gökhan Kocakaya idaresinde gene etkili bir yarış gelebilir diye size önereceğim arkadaşlar. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve yine bir Adana programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım başarılı oluruz arkadaşlar. Ve son olarak da at koşar, Bay Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.